Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere stepn uygulamasında nasıl yürüyerek para kazanacağız ve nasıl ayakkabı satın alacağız, bundan bahsedeceğim. Biz bunu tamamen sizler için test olarak geliştiriyoruz arkadaşlar. Yani sizler için burada ne kadar para kazanacağımızı burada öncelikle test edeceğiz. O yüzden kesinlikle size bir yatırım tavsiyesi yapmıyoruz. Buradaki bir ayakkabı yirmi bin lira falan yaklaşık, minimum on beş bin lira. Bu ayakkabıları alarak günlük yürüyerek para kazanabiliyorsunuz. Şimdi burada sağ üst köşede filtreler var. Alışveriş butonuna tıkladığımız zaman filtreler kısmında yürüme ayakkabıları, koşma veya antrenman ayakkabıları var arkadaşlar. Biz yürümeyi seçiyoruz. Çünkü antrenman ayakkabılarında hızınız on kilometre falan olmalı para kazanmanız için. Ama bu ayakkabılar birazcık daha ucuz oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi runner ayakkabılarına bakın. Gördüğünüz gibi koşanlar, yani ben koşmayacağım diyorsanız biraz para vereceksiniz açıkçası. Burada common, uncommon, rare var arkadaşlar. Biz e, yürüyen ayakkabıların en ucuzundan alıyoruz. Burada bir ve altı kilometre hızla yürüyebileceğiniz ve e, efficiency ve şanslı ve güzel kazandırabilecek bir tane e, ayakkabı bulduk. Sağ üst köşede wallet var. Wallet'ımıza para gönderiyoruz arkadaşlar. Solana receive kısmından. Ardından hız kısmından arkadaşlar burada transfer edip speeding koşu hesabına Solana'yı gönderiyoruz. Koşu hesabına Solana'yı gönderdikten sonra ana hesaptaki Solana'mız geçer. Buy now butonuna tıklayarak on üç Solana'yı şu anda alıyorum. on üç level bir ayakkabı. Güzel, beğendim bu ayakkabıyı. Confirm ediyorum. Purchase dedim. Ayakkabıyı şu anda satın almış oldum. Bakınız hemen burada wallet'ta ayakkabılar kısmına gelecek. Şurada. Gördüğünüz gibi ayakkabım burada gözüküyor. Burada gördüğünüz gibi level beş demiş. Ayakkabı bu kısımda. Diğer ayakkabıları da buradan görebilirsiniz. Level up, işte burada ayakkabıyı geliştirebiliyoruz, satabiliyoruz, transfer edebiliyoruz. Bunları gördüğünüz gibi levellerini yükseltebiliriz. Ben burada start'a basıyorum. Bu ayakkabıyla artık yürüdüğüm için burada kazanç sağlayabileceğim. Burada tokenlarım gözükecek. Evet, şu anda gördüğünüz gibi kilometre burada gözüküyor. Hızımız gözüküyor. Bu videonun da devam gelecek. stepn ile ilgili videoların devamı için abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.